Gitmişti. Nedir üç tane kötülük? Yani sen diyor ben o kişiyi iyi bilirdim. Yani ve o kişi hakkında en ufak bir kötü düşüncem yoktu. Sen diyor bana böyle söylemekle beraber e, o kişinin hakkında hani kötü düşünmeme sebep oldun. Öyle ya. Yani şimdi birinize dense ki birisi gelse ya falanca kişi işte senin hakkında şöyle şöyle diyor dese ne düşünürsün? Ya ben de iyi bir adamım, nasıl olur böyle der. Ondan sonra da o adamın da ne kadar kötü şeyler varsa bir gözünün önünden geçirirsin böyle. Sen bana öyle diyorsun ama sen benden daha dandik adamsın gibi böyle şeyler olur. Ben diyor hiç e, aklımda bir şey yoktu ama sen diyor benim aklıma getirdin. İki, ben diyor e, hani kafa yapım tamamen boştu. Allah Teala'yı zikrederdim, fikrederdim. Sen diyor beni meşgul ettin burada. Üç, ben diyor seni iyi bir adam bilirdim. Burası çok önemli. Sen, ben diyor seni iyi bir adam bilirdim. Senin hakkında da artık iyi adam diyemiyorum. Niye? E, benim e, birisinin lafını bana getiren benim lafımı da başka yere götürecektir. Hani bu şekilde de buradan aldığını oraya, oradan aldığını buraya getiren bir adam iyi bir adam mıdır? İyi bir adam değildir yani. Ve bu şekilde de diyor ben de seni iyi bilirdim ama bundan sonra iyi bilmiyorum diyor yani. Bir ziyaret, üç tane kötülük. Yapılan ziyarette. Şimdi şöyle bir şey var. İnsanların ruh yapıları bazen değişebilir. Yani bazen iç karartısı olabilir, kasvet olur. Bazen birileri hakkında bir şeyler söyleyebilirdi. Ama bunu duyan kişi hemen o bak senin hakkında şunu şöyle söyledi deyip de bunu karşı tarafa iletirse yani e, hem e, yapmış olduğu ameller boşuna gider. Bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennete gidemez buyuruyor. E, hem de yani Allah katında çok kötü bir iş yapmış olur. Musa aleyhisselam bakın Musa aleyhisselam hani biz burada bazen zikrullah yapıyoruz. İnanın bizim yapmış olduğumuz zikrullah çok güzel zikrullah. Her edebi adaba uygun zikrullah yapıyoruz. Ama bir zikrullah esnasında kaç kişinin gözünden yaş geliyor düşünebiliyor musunuz? Çok az. Gelmiyor. Hepimizin gelmiyor yani. Böyle sizin zemmetmek değil. Ben de içinde dahil olmak. Hepimiz böyle yapıyoruz, gidiyoruz böyle. Şimdi e, Musa Aleyhisselam'ın döneminde yağmur yağmıyor arkadaşlar. Kıtlık var. Şimdi Musa Aleyhisselam'a söylüyorlar, yağmur duasına çıkıyorlar, yağmur yağmıyor. Bir peygamber, ulul azım olan bir peygamber Rabbül Alemine çıkıyor, dua ediyor, yağmur istiyor, yağmur yağmıyor. Tekrar çıkıyor, yine yağmıyor. Tekrar çıkıyor, yine yağmıyor. Yani bir peygamber dua eder de duası geri çevrilir mi?
Cenab-ı Zülcelal Hazretlerinin kelimi olan Musa Aleyhisselam soruyor. Ya Rabbi, nedir bunun hikmeti? Yani dua ediyoruz, yağmur gelmiyor. Diyor ki ey Musa, sizin diyor içinizde yani e, kovuculuk yapan birisi varken oraya nasıl yağmur yağdırayım buyuruyor. Bak, yani laf götürüp getiren birisi varken oraya o sizin senin duanı nasıl kabul edip de oraya yağmur yağdırayım buyuruyor. Musa Aleyhisselam diyor ki ya Rabbi onu diyor söyle de aramızdan çıkartalım, öyle dua edelim. Diyor ki hani bir kovucudan şikayet ederken Mevla Zülcelal Hazretleri buyuruyor. Ben diyor kovuculuk mu yapayım buyuruyor yani. Ben kovuculuk mu yapayım? Ve Musa Aleyhisselam orada bütün oradaki halkla, ümmetiyle beraber Mevla Zülcelal Hazretlerine tövbeyi istiğfar ediyorlar. Ondan sonra Mevla Zülcelal Hazretleri yağmur yağdırıyor. Biz iyi yiyip içiyoruz ya. Yani başımıza çok az da felaketler gelmiyor. Ha. Bayağı bir felaketler geliyor. Yani bilmiyorum bu felaketleri biz nereden görüyoruz? Hep başkalarına bakıp da ondandır, şundandır, şöyledir, böyledir deyip de kendimize acaba hiç toz kondurmuyor muyuz bilmiyorum yani. Ama böyle çok da rahat değiliz diye düşünüyorum şu anda. Yani çok rahat yaşamıyoruz. Yani varlık olaraktan, maddeten çok rahatlık içerisinde olabiliriz ama manen rahat değiliz yani. Bizi korkutan, bizi ürküten hep bir şeyler var çevremizde. Öyle değil mi? Yanlış mı söylüyorum? Yani ya ne olacak diye hep korkuyoruz. Niye? Ya o kadar böyle Mevla Zülcelal Hazretlerinin men ettiği, yapmayın dediği o kadar kötü şeyler yapılıyor ki yine de az oluyor böyle. Bazen düşünüyorum Mevla Zülcelal Hazretleri sabi yavrular hürmetine, böyle e, ihtiyarlar hürmetine, hayvanat hürmetine biz çok daha fazlasını hak ettiğimiz halde bizlere az veriyor yine musibet bazında. Çok fazlasını hak ediyoruz ama yine Mevla Zülcelal Hazretleri bizlere merhametiyle muamele edip az nasip ediyor böyle. Az olarak geliyor yani. Şimdi yine bu konuyla ilgili birisi birisi hakkında bir şey söyledi. Hususiyetle bunlar özellikle hasımlar arasında yani laf götürüp getirme. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem on tane büyük günah vardır arkadaşlar. Yani on tane büyük günah. Bu on tane büyük günah ne demektir? Buradan eğer ki bu günahlardan işlersen buna hususiyetle tövbe etmen gerekir. İstiğfar edip tekrar yapmaman gerekir. Bu on tane büyük günahtan bir tanesi de yalan konuşmaktır. Bak, yalan konuşmak on tane büyük günahtan bir tanesidir.
Allah Allah. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğer diyor birilerinin arası açılmışsa hani oraya böyle e, yanan ateşe benzin döküldüğü gibi sen de gidip de laf götürme. Oraya gittiğin zaman o, onun e, arası açılan kişilerin arasını düzeltmek için yalan konuş. O falanca var ya hani senin konuşmadın, senin aranla çok oldu. İşte ona küstüğün kişi var ya, senin hakkında ne kadar güzel şeyler konuştu ya. Bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem on tane büyük günah. Kesinlikle bir Müslümanla e, yalan asla bir arada bulmaz diyen Efendimiz öyle buyuruyor. Niye? Niye öyle söylüyor? Demek ki bu iş çok önemli yani. Biz ne yapıyoruz? Biz bunun aksine ondan alıp ona götürüyoruz, ondan alıp ona götürüyoruz. Allah Allah. Bizim halimiz ne olacak ya? Bizim halimiz ne olacak? Tutuyoruz, cennet istiyoruz. Tutuyoruz, cemalullah istiyoruz. Tutuyoruz, sekizinci kat cenneti istiyoruz. E Allah Teala ey kullarım bunları yapmayın diyor. Biz yapıyoruz. Nasıl olacak böyle? Yapmayın dediği şeyleri, kesinlikle sevmediği şeyleri, yani e, en ağır bir şekilde itham ettiği, Kur'an'ında itham ettiği şeyleri biz çok rahat bir şekilde yapıyoruz yani. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri affetsin inşallah. Hatta Rabbimize söz verelim. Bu mübarek günlerde şu anda Zilkade ayında, Zilhicce ayına böyle e, güneşin doğması gibi böyle çok az bir zaman kaldı. Önümüzde Zilhicce ayı var. Şu andaki bulunmuş olduğumuz har ay da haram aydandır. Önümüzdeki ayda hem çok kıymetli, ibadetlerin çok faziletli olmuş olduğu aylardır. E, ne yapalım? Bir tövbe edelim ya. Ya Rabbi bir daha böyle e, gıybet etmeyeceğiz diye bir söz verelim mi Rabbimize? Ya Rabbi bir daha estağfirullah, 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 el azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyuma ve etubu ileyh. Ya Rabbi dilimizde senin kullarını böyle gıybet ettik ya Rabbi. Bir daha yapmamaya söz veriyoruz ya Rabbi. Ya Rabbi ondan alıp ona götürdük, ondan alıp ona getirdik. Tekrar bir daha bu koğuculuk, bu hastalıktan da kurtulmak istiyoruz. Ancak senin yardımınla kurtuluruz ya Rabbi. Bizlere yardım eyle ya Rabbi. Bir daha da yapmamaya sana söz veriyoruz ya Rabbi. Amin. Yüksek sesle. Amin. Rabbimize söz verelim arkadaşlar ya. Biz dervişiz yani. Bak Abdullah Babam böyle bir şey yapar mıydı? Yapmazdı değil mi? Yapsak ne derdi bize? Hoşuna gitmezdi değil mi? Yani hatta celallenirdi yani yapan kişiye. Niye? Kardeşim sen derviş oldun ne demek ya? Ne işin var bu işlerle senin? Sen karı mısın yani? Affedersin böyle.
Yani çok böyle konuşmak istiyorsan, yani bir insan yüz sene yaşasa vallahi de bitiremez, billahi de bitiremez. Efendimizin hayatını anlat çok konuşmak istiyorsan ya. Kimi bulursan bul, anlat, anlat, anlat. Ömür boyu bitiremezsin bunu yani. Sen ne kadar onu anlatıyorsun da ondan sonra onun bunun eksiğini şey yapıyorsun böyle. Rabbim bizleri muhafaza eylesin inşallah. Bu haller bizde hiç yakışan bir şeyler değil. Bak başımıza sarık takıyoruz, haydari giyiniyoruz. Bunların bir manaları var yani. Böyle bunlar boşuna böyle e, şekil olsun, süs olsun diye yapmıyoruz biz bunları yani. Bunu takarken diyoruz ki ey millet, ey arkadaşlar bak ben bunu bu şekilde giyiniyorum. Ben böyle bir adamım diyorsun yani. Sakal bırakıyorsun. Ondan sonra o sakalla, o haydarıyla, o sarıkla, ondan sonra o öyle yapmış, bu böyle yapmış, şu şöyle olmuş, bu böyle olmuş. Yakışmayan haller bunlar bize. Kesinlikle yakışmayan bir hal yani. Rabbim muhafaza eylesin.
Amin.
Rabbim muhafaza eylesin.
Amin.
Yani tekrar biz hata yaptık. Tekrar bizleri bu hatalara düşürmesin.
Amin.
Başlangıçta söylediğim gibi Efendi Hazretleri ne buyuruyor? İki türlü serhoşluk vardır. Yani birisi adam içer şarabı serhoş olur, ne yaptığını bilmez. İkincisi hep böyle günaha dalarsın dalarsın ne yaptığını bilmezsin. Biz de böyle yani dergaha gidip gelip de böyle günah serhoşu olmayalım ya. Olmayalım Allah aşkına. Allah'ım bizleri bunlardan muhafaza eylesin yani.
Amin.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Amin.
Mesela bunu nasıl durdurdun? Hı? Sohbet kaydettin mi?